Aleykümselam. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Arkadaşlar biraz daha biraz daha hızlı hareket edelim.
Kulağımıza hoş geldiniz Sayın Bakanım Bekir Pakdemirli.
Aşk ile yolu karış karış dolaşan Manisa'mızın evladı, Tarım ve Orman Bakanı Doktor Bekir Pakdemirli salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Bakanımız baba toprağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Burası tabii ki Şehzadeler Diyarı Manisa'mız. Kula'mız hem tarımda, hem hayvancılıkta, hem turizmde, hem verimiyle hakikaten çok güzel bir ilçemiz. Ben muhtarlara son derece büyük ehemmiyet veriyorum, önem veriyorum. Ee, tabii ki Ankara'da da daha fazla muhtarımızı görmek istiyoruz. Yani bakanlığımıza gelip de uğrayıp da beni görmemiş olan muhtarımız azdır. O yüzden Kula'dan da arkadaşlarımızı, muhtarlarımızı görüyor olmamız lazım. Muhtarların e, başta tabii Sayın Cumhurbaşkanımız çok büyük ehemmiyet veriyor. Birçok özlük hakları düzeltmesi de dahil olmak üzere e, muhtarlara çok ciddi bir önem veriyoruz. Hem e, hükümet olarak hem iktidar olarak. E, biz de tabii ki konularımız itibariyle muhtarlar bizim için çok önemli ve hayvan sağlığının en az insan sağlığı kadar önemli olduğunu düşünüyoruz biz. Hastalıktan ari çalışmalarımıza devam et, devam ediyoruz. Brusella ve koyun keçi vebası hastalıkları hastalıklarıyla ilgili de arilik çalışmalarını e, an itibariyle başlattığımızın müjdesini vermek istiyorum. Sığır brusella, koyun keçi brusella, şarbon koyun keçi ve vebası aşılarının aşı bedelini inşallah bundan sonra almayacağız. Ayrıca tüberkülin testinin bedeli yetiştiricilerimizden alınmayacak. Bu aşıların bedeli alınmadan sadece e, uygulama ücretleri olacak bu aşıların. Aşılama oranlarının biz e, bu uygulamalarla e, aşı bedellerinin alınmaması uygulamalarıyla artacağına inanıyoruz. E, hastalıktan gelen verim kayıplarının e, önleneceğini düşünüyoruz ve zoonoz, zoonoz hastalıklar dediğimiz hastalıkların da asgari seviyeye düşeceğini e, düşünüyoruz.